Merhaba arkadaşlar, ben OnAir T V'den Cem. Bir önceki videomuzda Android telefonumuzdan S D karta uygulama atmayı göstermiştik. Şimdiki videomuzda ise Android telefondan S D karta içerik atmak, yani resim, video ve buna benzer ögeleri atmayı göstereceğiz. Bunun için dosyalarıma tıklıyoruz. Hepsi diyoruz. Cihaz belleği diyoruz. Downloads klasörünü seçiyoruz örnek olarak. Üzerine basılı tutuyoruz. Sol köşedeki üç çizgi menü tuşunda taşıya basıyoruz. S D kart diyoruz. Buraya taşı diyoruz. Ve içeriğimiz buraya taşınıyor. Dosya isimleri aynı ise taşıdığınız yerlerdeki o size belirtecektir. Herhangi bir sıkıntı olmadan telefonunuzu açıp kapadıktan sonra klasörleri kendi tanıyacaktır. Ve taşıdığınız içeriklerdeki uygulamalar dahil yanlarında S D kart işareti olacaktır. Galeriye de gittiğinizde S D kart işareti sizi karşılayacaktır. İşleminiz tamamdır. Umarım yararlı olur. Teşekkürler. Görüşmek üzere.